Yeni bir bölümle daha birlikteyiz. Herkese merhaba. Bugün tekerlemelere çalışacağız biraz. Hem diyaframımızı geliştirecek hem de diksiyonumuza katkıda bulunacak, artikülasyonumuza katkıda bulunacak bazı tekerlemeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunları aşağıda da açıklama bölümüne bırakacağımı unutmayın. Hahamhanede hahambaşı hahamı homur homur homurdanır görünce hemencecik heyecanlandı, hızlandı, hoşnutsuz hırçın hırçın giderken birdenbire karşısında beliriveren Hollandalı Helga'ya "Hah tamam, haydi hohla, hemen hoh de bakayım" dedi. Bunu gittikçe hızlandırabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hayrabolulu Hamamzade Hamit'le Hayrettin'in hanımı Halide Harputlu, Hasun'dan hamur açıp Halaskar Gazi'de Hassa alayından müteakit, hamurkar Hüsnü Hayrettin'le halası Hayrünisa Hanım'ın hem hayretine sebep oldu hem de hayranlığını kazanıp hayır duasını aldı. Diyaframdan nefes alıyoruz ve tekerlememizi okuyuncaya kadar bu nefesi kullanmaya devam ediyoruz. Nefesi aldık. Ey dibi kara kabuğu kuru kaba kara ağaç, beni gördün de mi kurudun dibi kara kabuğu kuru kara ağaç, beni görmedin de mi kurudun? Biz onlara ders verelim derken onlar da bize ders vermişler. Şimdi gidip onlara bir ders daha verelim de biz onlara ders verirken gelip bize ders vermek neymiş görsünler. Taşlı tarladaki terasta talaşlar tutuşunca başlayan telaş, talaşların tamamıyla ve büsbütün tutuşmasıyla artmış. Tutuşan talaşları görüp tellaklar telaş edince talaşlar tutuşmuş, talaşlar tutuştukça tellaklar telaş etmiş ve terasın trabzanına tutunmuş Trabzonlu teşrifatçı Titiz Tahsin Tevfik, talaşlar tutuştukça telaş eden tellaklara boşuna telaş ediyorsunuz demiş. Sedat Tınaz'ın Sedat Tınaz'ın bütün tasası suratsız teyzesine rastlamadan önce set üstünde sırtını zerzevat sepetinin pis tepesine sürten sıska sülük tazısını toz tortusu tütsüsüne tutmasıydı. Düşkün düşündeş düşünselde, düşçü düşünsellikle düşünceleme düşselliğini düşünden düşüremez. Düşürürse eğer düşüncelik düşün. Durduğu caddede durdurdum da dedim ki şu dar dünyada delilerle dertli deliler içinde didindin durdun da kendi derdini döküp dereden tepeden dört çift lakırdı edecek bir hem derdi neden bulamadın? Kendirli kemençeci keme, kekeme Kerim kentlerin keşmekeşliğine kesin kes karşı çıkıyor ve keşke Keşan'da keşkekçilikle kesme şekercilik yaparak kereste, kerevet, kereviz, keten helva, kendir, kenevir, kemençe, kalem, kekik, keklik satıp kelepircilik ederek rahatıma baksaydım diyor. Güneyli Girgin Gammaz Galip, Gavur Dağı'nda güpegündüz galeyana gelmiş de Gülgilioğlu Gaziantep'li Gazup Gazinocu'yu Gölköylü gitaristle birlikte Gümüşhane'ye göndermiş.
Üstü üç taşlı, taç saplı üç tunç tası çaldıran mı çabuk çıldırır, yoksa iç içe yüz ton saç kaplı çanı kaldıran mı çabuk çıldırır? Evet, diyafram nefesini alıyoruz ve olabildiğince az nefeste böyle imbikten geçirir gibi küçük küçük kullanarak, damıtarak nefesimizi metnimizi okurken veriyoruz sevgili arkadaşlar. Yeni bir bölümde yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.